أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Merhaba efendim.
الشمس كورت
Şimdi Allah nasip ederse inşallah Tekvir suresine başlayacağız.
وإذا البحار سجرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب
Fakat zaman kazanmak için Tekvir suresinin yirmi altıncı ayetinden başlayacağım. Son yani son beş ayeti değerlendirmeye birlikte çalışalım inşallah. Diğer bölümlerinde Rabbimiz e, kıyametin e, safhalarını e, ifade buyuruyor. Güneşin e, nasıl e, içe çökeceğini, yıldızların döküleceğini, dağların yerlerinden e, kopup dağılacağını, e, denizlerin ateşleneceğini, malın mülkün insanlar <laughs> e, terk edeceğini, artık benim dedikleri şeyler kalmayacak.
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس
Yani insanın elinde ne varsa Cenab-ı Hak onlara, onların elinden almış olacak.
ما أحضرت.
Ve diri diri toprağa gömülmek,
فلا أقسم بالخنس
yani büyük zulümler,
الجوار
İnsanoğlunun yaptığı dünyadaki o korkunç hadiselerin hesabı görülecek.
الليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم
Çünkü defterler açılacak ee, ve cennet, cehennem harekete geçirilecek, aktif hale getirilecek. Ee, sonra Cebrail Aleyhisselam ve Resulullah'la ilgili e, Kureyşlerin ürettikleri e, işte cinni, e, şair, kendisi bunları üretiyor gibi e, haksız ithamlara verilen cevaplar var. E, ve bütün bunlardan sonra Cenab-ı Hak şu e, şöyle buyuruyor. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz? Yani ey insanlar, bu evreni ben yarattım. Sizi ben yarattım. Sizi ben yaşatıyorum. Bak sizin başınıza gelecek şeyleri size haber veriyorum. Ve bunun aksini düşünmenizi gerektiren elinizde ne var? Hadi buyurun söyleyin bakalım. Böyle olmayacağının kanıtı nedir? Yani siz kendinizin bir aciz varlık olduğunu görüyorsunuz. Sizde bir kuvvetin tasarruf ettiğini görüyorsunuz. Bu kainatın baştan sona büyük bir nizam, bir düzen olduğunu görüyorsunuz. Ve ben bu düzeni yapanım diye size Kur'an'la haber veriyorum. Peygamberlerle haber verdim. Son peygamberlerle bunu haber veriyorum. Ve başınıza gelecek şeyleri de size söylüyorum bak. E buna rağmen فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz?
A V M'ye gidiyoruz. <laughs> Futbol maçlarına gidiyoruz. Efendime söyleyeyim işte eğlenceye gidiyoruz. Kahveye, meyhaneye gidiyoruz. İşte paralarımızı yatırmak için bankalara gidiyoruz. Emlakçıya koşuyoruz. Yani işte dünyayı alıp satmaya çalışıyoruz. Dünya ise bir tane yerinde duruyor. Herkes onu alıp satıyor. <laughs> Onda da hiçbir değişme yok. Maşallah. İnsanları aldatıyor. Hani koca karı diyorlar ya dünyaya, e, insanı aldatan bir şey bu.
النفوس زوجت
Evet, فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ, nereye gidiyorsunuz? Bu çok önemli bir ihtar. İn huve in huve illa zikrun lil alemin. Bu Kur'an ki e, alemlere bir öğüt. Yani niçin öğüt almıyorsunuz?
وإذا الجحيم سعرت
Sağa sola, yani sağcı olmak, solcu olmak, işte şucu olmak, bucu olmak, ateist olmak, bilmem <laughs> agnostik olmak, işte ne diyorsalar bir sürü şimdi yeni yeni e, kelimeler <laughs> icat ediyorlar. Eyne tesabun diyor Cenab-ı Hak bunların hepsine. İster siyasi, ideolojik <laughs> e, kavramlar üretip onun peşine koşun. İster politik bayraklar edinin, onun peşine koşun. Bunların hepsi sizin kendinizi aldatmanız e, olarak Cenab-ı Hak ifade buyuruyor. Yani bunların hepsi çıkmaz sokak. Necip Fazıl'ın böyle bir şiiri vardı zannediyorum. Durun kalabalıklar, bu sokak çıkmaz sokak mı? <laughs> Öyle bir şeydi yani. Evet. Cenab-ı Hak da feyne tesabun buyuruyor. Yani Üstad da zannediyorum bu ayet-i kerimeden yola çıkarak e, o haykırışı yapmış. Evet, yani Cenab-ı Hak e, Bismillah in huve illa zikrun lil alemin. Bu Kur'an sizin hidayetiniz için indirildi. Sizin kurtuluşunuzu istiyor Allah. E siz nereye gidiyorsunuz? Yani Allah'ı bırakıp, onun hidayetini bırakıp nereye gidiyorsunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Limen şa'a minkum en yestakim. Eğer içinizden doğruluğu isteyen varsa, doğru yolu talep eden varsa, Cenab-ı Hak onu bu Kur'an'la doğru yola davet ediyor. Allah'ın dilemesi, iradesi burada tecelli etmiş. Allah sizin cennete gitmenizi istiyor. Mutlu olmanızı istiyor. Güzel bir hayat yaşamanızı istiyor.
Efeyne tesabun, siz nereye gidiyorsunuz? Allah'ın öğüdünü in huve illa zikrun lil alemin, alemleri öğüt olarak inmiş, yol gösterici olarak inmiş, gerçek e, bir e, yol olarak, ilahi bir yol olarak önünüze konulmuş Kur'an ahlakını niçin edinmiyorsunuz da sağda solda nefsinize hizmet ediyorsunuz, Firavun gibi davranıyorsunuz? Yani cehennemi size işte ayetin bir önceki bölümlerinde cehennem tutuşturuldu. Amel defterleri açılınca e, bak bu tür yerler var, yani ebedi hüsran var, bunlar oyun değil ki. Son ayet-i kerime وَمَا Bismillah وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ Rabbul Alemin. Evet. Fakat o alemlerin Rabbi Allah dilemeyince siz dile, dileyemezsiniz. Yani e, her şey Cenab-ı Hakk'ın elinde. Yani siz e, gelin, Allah size bu yolu, bu öğütü, bu Kur'an'ı, bu peygamberi gönderdi. O peygambere uyun. Kur'an'ın e, emrettikleri gibi bir insan olmaya çalışın. Allah da size yardım edecek. Allah da sizin böyle olmanızı diliyor. Siz böyle iradenizi bu yönde kullanın. İnşallah Cenab-ı Hak da size yardımcı olacak. Hidayete ereceksiniz. Bu ayet-i kerime üzerine biraz farklı yorumlar, hatta kelam tartışmaları vesaire filan olmuş İslam tarihinde. Belki bugün de hala bu ekoller devam edebiliyor. Yani Kur'an'da ikili bir yapı daima dikkatimizi çekiyor. Yani insan fiillerinin hür bir şekilde gerçekleştirdiği, gerçekleştirdiğini Cenab-ı Hak e, insan fiillerinin e, hür bir şekilde gerçekleştiğini ifade buyuran ayet-i kerimeler var. Mesela diyelim ki Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. Artık o isterse şükreden olur, isterse nankör. İnsan suresi üçüncü ayet. Mesela yine ve de ki gerçek Rabbinizden gelendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yani insanın özgürlüğüne bırakıyor Cenab-ı Hak. Ee, Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayetti. Ee, yine mesela Fussilet kırk altıda kim dine ve dünyaya yararlı bir iş yaparsa, dünya için yararlı bir iş yaparsa kendi iyiliği için yapar. Kim de kötülük yaparsa kendi aleyhine işlemiş olur. Senin Rabbin kullarına asla haksızlık etmez diye Cenab-ı Hak yine uyarıyor. Ee, burada da yine bu ayette de insanın tamamen iradesinin serbest bir şekilde e, hareket ettiğini bize gösteriyor.
Ee, Müddessir suresi otuz sekizinci ayette herkes eylemlerinin rehinidir. <laughs> Yani yaptığımız şeylerin tutsağıyız. Ya cennete ya cehenneme gideceğiz. Yani herkes yaptığının karşılığını alacak. Yine bizim özgürlüğümüzden e, ve onun sonuçlarından bahsetmiş oluyor. Yunus yüz sekizde ey insanlar, e, Kur'an ve Peygamber size Rabbinizden e, gelmiştir. Doğru yolu bulanlar mükafatını görecekler. Doğru yoldan sapanlar günahlarını kendileri boyunlarına alacak, sonuçlarına katlanacaklar. Yine insanın iradesine tekabül eden e, ifadeler. Yani bu e, tür e, ayetler Kur'an'da e, başka ayetler de var. E, insanın e, fiillerinde ve davranışlarında e, hür olduğunu, serbest olduğunu gösteriyor. Bir de bunun e, farklı bir şekilde e, değerlendirmelere neden olan ayetler var. Mesela burada da Cenab-ı Hakk'ın iradesinin e, her şeyin önünde olduğunu ifade buyuruyor Cenab-ı Hak. Mesela İnsan Suresi otuzuncu ayette Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. E, yahut En'am Suresi yüz otuz yedide Allah dileseydi bunu yapmazlardı. Yahut e, En'am yüz on birde yine Allah dilemeseydi onlar iman e, edemezlerdi e, gibi ve e, e, Tekvir suresinin son ayetindeki e, ifade gibi e, bu iki ayet grubundan çıkartabileceğimiz sonuç şu olabilir. Rabbimiz e, bizim e, irademizi e, işin arkasına koymamızı e, murat ediyor. Fakat yaratıcı olarak kendisinin e, kabul edilmesini e, bize ifade buyuruyor ki yani e, ben yaratıyorum. Yani senin iradeni kullanıp benim sana önerdiğim hayatı seçmeni istiyorum. Seni bunun için yarattım. Kendine zulmetme, seni imtihan ediyorum. Kendini geliştir. Doğru olanı seç. Ben onu yaratacağım. Yaratma bana aittir. Yani dilediğini yapmak e, keyfiyeti sana ait değil, bana aittir. Sen seçimlerini doğru yolda yaparsın, ben onu yaratırım. Yanlış yaparsın, onu yaratırım. E, şeklinde anlaşılabilir. Allahu alem. Hepinize saygılar, hürmetler sunuyorum.